Yanımızda Serenas Grup Özel Proje Koordinatörü Sayın Buse Ertan var. Buse Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, Türk Toraks Derneği'nin on dokuzuncu yıllık kongresindeyiz. Öncelikle bize kongre hazırlık sürecinden bahseder misiniz lütfen?
Elbette. Türk Toraks Derneği ile bu yıl üçüncü kez beraber kongremizi gerçekleştiriyoruz. Üç yıldır beraber çok olumlu şekilde organizasyonları gerçekleştirdiğimiz için bizler de çok mutluyuz. Öncelikle e, bu yıl bildiğiniz gibi farklı bir oteldeyiz. Geçen iki yılda kongremizi Titanic Otel'de gerçekleştirdikten sonra bu yıl katılımcılarımıza daha farklı bir hizmet sunabilmek adına biz de otelimizi değiştirdik ve Soyana Deluxe Otel'deyiz. E, bu hazırlık süreçlerinde bizim e, en çok dikkat ettiğimiz geçen senelerden gelen geri, geri bildirimlerle yan konaklama otelimizin yakın mesafede olmasıydı. Bu oteli seçmemizdeki öncelikli nedenlerden birisi de bu. Bildiğiniz gibi Kalista Oteli kullanıyoruz. Büyük bir çoğunluğu katılımcılarımız orada konaklıyorlar ve yürüme mesafesinde birkaç dakika içerisinde otellerine ulaşabiliyorlar. Burslu olarak kongremize katılan kişiler de yine derneğin özel desteğiyle bu sene daha e, konforlu bir otelde konaklıyorlar. Papillon Belleville'de. Kendilerine de iyi bir organizasyon süreci yaşatacağımızı düşünüyoruz. Otel seçimimizin ardından hızla çalışmalarımıza devam ettik. Bilimsel program ve sosyal programla beraber sizlere en iyi, katılımcılarımıza en iyi hizmeti sunabilmek için hocalarımızla hızla çalışmaya başladık.
Türk Toraks Derneği on dokuzuncu Kongresinde de çok geniş kapsamlı bir bilimsel program hazırlayarak başladı. Katılımcılarımızı bu bilimsel programın yanı sıra çok geniş de bir sosyal program bekliyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hem bilimsel hem de sosyal programın detaylarından bahseder misiniz lütfen?
Elbette. Dün kurslarımızla başladık bildiğiniz gibi. on iki paralel kursumuz vardı. Çok yoğun katılımlarla kurslarımız tamamlandı. Akşam e, açılış törenimiz ve açılış kokteylimizle ilk günümüzü tamamladık. Bugün kongremizin bilimsel programı, ana bilimsel programın ilk günü. Altı paralel salonda da onlar devam ediyor. Aynı zamanda sosyal programdan da bahsedecek olursak, bu akşam hocalarımızın yarışacağı muhteşem performanslarını gerçekleştireceği e, en güçlü nefes yarışmamız olacak. Yine yarın e, altı paralel salonda toplantılarımız devam ederken akşam da Sertab Erener konseriyle müthiş bir gece yaşayacağız.
Peki son olarak katılımcılarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı Buse Hanım?
Ben bu sene e, yaptığımız başka yeniliklerden de bahsetmek istiyorum. Her zaman bütün hocalarımız kongrelere katılıyorlar. Ancak yanlarında sadece kendilerinin çektiği fotoğraflar hatıra kalıyor. Biz onları ölümsüzleştirebilmek adına Kongre Foto uygulamasını geliştirdik. Kongre merkezimizde yer alan kiosklar aracılığıyla Instagram'da paylaştıkları fotoğraflara Kongre iki, Toraks iki bin on altı hashtagini e, e, eklediklerinde bizim kiosklarımıza düşecek. Ve oradan basıp yanlarında götürme imkanlarına sahip olacaklar.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkürler, sağ olun.